Bir kilisenin içine girdim. Kapılar kapalı. Bakalım karşımıza kim çıkacak. Bir görelim bakalım. Tabii ki kapıları da açamıyorum açıkçası. Nasıl bir tepki alırım bilmediğim için. Bir girelim, birileri çıkarsa söyleriz. Enter here. Buradan gir. Evet, içeriye girdim. Hep birlikte bir bakalım bakalım. Umarım ilginizi çekiyordur. Değişik ortamları çekmek, sizlere göstermek için çabalıyorum. Umarım kimse kızmaz. Bayağı da büyük bir kilise. Birkaç tane insan var. Hangi saat olduğunu da bilmediğim için ne zaman toplanıldığını onun için çekiyorum ben. Bu da mumları galiba yakıyorlar. Işıklı. Buraya para atıyorlar. Yardım sandıkları. Bu da böyle olsun arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kilise değil de çekim.